Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Call of Duty Mobile'de yeni gelen güncelleme ile birlikte gelen terminal haritasında oynayacağız. Bu arada yeni P E S falan da geldi. P E S'in detaylı videoları sırasıyla gelecek. İkinci video bu silah olacak. Equalizer diye isimli bu silah olacak. Bilginize. Küçük bir spoiler vereyim yani. Reklam çoktu. <laughs> Bilir. Küçük harita değil. Terminal. Özel modlardan giriyorum ki şey olmasın, sıkıntı olmasın. Ve başlamadan aşağıdan abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz, yorumlarda ise de harita hakkındaki düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Hı. Bu mod olmaz ama bu, bu, bu modda giremem. Bu özel etkinlikler arasında girdiğin zaman şey veriyor. Rastgele bir mod veriyor. Bayrak kapmaya da girmem ben. Bayrağı ele geçirme modunda da girmem ama.
Passengers.
Kusura bakmayın, şu modu bir ayarlayayım.
In the ninth
Direkt ben en iyisi hakimiyetten gireyim.
items and dangerous articles such as flammable, explosive, poisonous, corrosive.
Çık. Düz hakimiyetten gireyim ben en iyisi. Bu moddan olmuyor. Özel etkinlikler pek yaramadı bana. Temel hakimiyet. Bu arada bu mod sadece o arada sadece hakimiyet ve araba yok et modlarına geldi. Diğer hiçbir mod etkinlikte yok. Direkt sadece o haritayı seçelim. Terminali. Evet. Başlıyoruz. Oldukça büyük bir harita bu arada bu. Burada çok küçük gibi gözükebilir ama içerisi epey bir büyük.
Şu uçağın içine falan girebiliyorsun mesela. Savaşırken.
Domination. Capture the objectives. Enemy has Bravo. We're capturing Alpha.
Bir saniye.
We captured A.
Dear passengers,
Ayarla.
Enemy has C.
this is an announcement from the Civil Aviation Administration.
We lost the lead.
Passengers are strictly prohibited from carrying liquid items, flammable, explosive, poisonous, radioactive
Kendimi ayarlamam lazım bir saniye.
carry-on baggage. Thank you for your cooperation. Have a nice trip.
Losing A.
Уважаемые пассажиры, сейчас вы слушаете
We're capturing C. We captured C.
Enemy in sight.
Losing Charlie. Bring it up, squad.
Alo. Videodayım. Sonra arasan. Sonra arasan.
We lost Charlie. We're capturing Bravo.
Ee, bilmiyorum. Bilmiyorum.
We captured B.
Şu an olmaz.
Losing Bravo. Losing Alpha. Enemy U A V spotted.
Hmm, kusura bakmayın.
Enemy contact.
Bir arama geldi.
Tied for the lead.
Açmam gerekli de önemli bir şeydi.
Hunter killer drone on standby. We've taken the lead. Hunter killer drone deployed. We're capturing C.
Haritadan daha başka yerler göstermem lazım.
Nice work. Get ready for the next round.
Neyse ki hakimiyet modu tek round değil. Çift round. Bu elde de şu dışarıdaki uçağı göstereyim size.
Capture the objectives. Heads up. Enemy U A V spotted.
Burada polis aracı falan var.
We're capturing B.
Böyle girebiliyorsunuz.
Enemy taking A.
Böyle.
We're capturing C. We captured Bravo.
Burada uçak falan var.
Enemy has Alpha. We've taken the lead.
Oldukça büyük bir yer. Alttan da girişi var. Burada ise de bu kapı var.
U A V online.
Buradan da giriş var.
We're capturing A.
Geçiş.
We captured Alpha. All positions locked down.
Enemy in sight.
Hold your positions. We captured Charlie.
Down, need backup. Cover me, reloading.
Hı.
X S one Goliath is ready. Airstrike is ready.
Kısaca oldukça büyük bir harita demek istediğim. Gez gez bitmiyor hemen hemen.
Losing B.
Hı. Bu arada akşama yayın var. Bir saatlik yayın açacağım. Gelmek isterseniz
We lost Bravo.
beklerim sizi.
Losing C. Keep on them.
Bu haritada ve bazı başka haritalarda takılacağız.
We're winning this one.
Takım bölüm haritalarında falan.
We lost C. Enemy U A V spotted.
Contact with enemy.
Heads up. Enemy U A V spotted. We're capturing Bravo.
Reloading!
Gelmek isterseniz yine beklerim.
We're capturing C.
Evet. Bu bölgeyi de ele geçiriyoruz.
We captured C. Heads up, team.
İşin kötü yönü var. Bu haritayı sadece hakimiyet ve araba yok et modlarına getirmeleri çok kötü oldu bence.
Enemy U A V spotted. Losing A.
Takım ölüm moduna da getirebilirlerdi.
Losing Charlie.
Orada da iş yapardı bu.
We're capturing B.
Oldukça büyük harita sonuçta.
Lost Alpha. Hunter killer drone ready for deployment. Lost Charlie.
Hayır.
Friendly hunter killer drone deployed.
Nereye gitti?
Capturing Alpha.
Neyse, adamı öldürdü.
We captured A.
Avcı.
U A V online. We captured B. U A V online.
Burası da tamam. Kazanıyoruz bu arada ve bitti.
Contact with enemy!
Hunter killer drone deployed.
Abi yön değiştirip nasıl girmiş adama. Bu arada bir sonraki video e, yaklaşık bir hafta sonra falan gelecek. Bilginize.
Nice work. Well done.
Ya da birkaç güne kadar hallederim aslında. on dördüncü kademeye gelmem lazım.
Şu anda da pek iyi bir kademede sayılmam. Üçüncü kademedeyim ben daha. üçten kalkıp on dörde, on dörtten sonrası da yirmi bire geçmem lazım. Üçüncü videodaki silahımız da bu bu arada. Bu taarruz silahına benziyor olabilir ama değil. Bu bir, bir tür pompalı bu. Modifiye ed-, edildiği zaman şu şarjör falan şeye dönüşüyor. Pompalı şarjörüne falan dönüşüyor. Sizin, size göstereyim. En sondaki hali o silahın en üst versiyonu. Gördüğünüz üzere altında pompalı şeyleri var. Şarjörü var. Bunu alamıyorum ama oradaki stok versiyonu alabilirim ve onu bu hale getirebilirim. Sıkıntı yok yani. Neyse, kısa bir video olsun bu. Benden bugün de bu kadar. İyi günler, iyi akşamlar. Tabii ne zaman izlersiniz tabii bunu. Akşam da izle-, izleyebilirsiniz, gündüz de. Fark etmez. Hoşça kalın.